Günde.
Ya pişirmeyince, pişirmeyince Safiye abla.
Hiç koysa önümüze ayıklardık.
Atardın dolaba.
Atardım. Böyle ben de taze yemek istiyorum ya.
Evet tamam da.
Yarın işte pişireceğim bunu. Yarın sabah erkenden kalkıp bunu şey yapayım da.
E bugün pişir zeytinyağlı nasıl?
Geçen
Ben
Aslında bugün
ilk defa senin yemeğinin güzel olduğunu
kararmasın.
zeytinyağlı mı yapayım he?
fark ettim. İlk defa güzel olmuştu yemeğin, söyleyeyim.
Aha.
Aa, <laughs> ya ilk defa yemek.
İlk defa. Aa, aşk olsun Meryem Hanım.
Etli fasulye güzeldi değil mi? Hayır, o fasulyeler.
Yani ilk defa güzel olmuş. İlk defa. Normalde güzel olmuyor mu?
Et, e, e, bak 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 bak.
Yok. Pişirmiyor ki abla, pişirmiyor. Hemen altını kapatıyor, kırt kırt kırt
<laughs> Yemeği
Acelem acı ya.
dedi.
pişirmediğimi söylüyorlar ya. Çünkü dayanamıyorum ben.
Ama yok, o geçenki çok güzel olmuştu. Ablama da söyledim hatta.
Ya işte hayır, etli fasulye işte etli yapacağım.
Kızım her zaman güzel oluyor yemeğini hiç şey yapma.
Aha.
Kızımın
Aha.
Ya.
kızımın yemek.
Bana laf söylemeyin arkadaşlar. Arkamda kapı gibi
Haksızlık yapmayın.
Ha.
annem var, dağ gibi.
Çok güzel yapıyor.
<laughs> Şimdi Zeyne, şey Meryem dedi ki ilk defa fasulyen güzel olmuştu dedi, etli fasulyen.
Evet.
Annem dedi ki kızımın her zaman yemeği
Pişirmiyor anacığım.
Her zaman yemeği güzel olur dedi.
iyi olur, laf söylemeyin kızıma dedi.
Söyletmez zaten.
Evet, kesinlikle kimseye laf söyletmez.
Beceremiyor.
Evet, Serpil bir kuru fasulye yapmışız.
O sülalenin adeti öyle.
Tarihin dibinde tabancayla kuru fasulye aradı.
Kimse kimsenin arkasından laf söyletmez. <laughs> Sus,
Aa.
Sus oğlan, da iyi bir şey değil.
sus, sus, sus. <laughs>
Aa,
Yok, çok ayıp ya.
Bildiğin çorba. Kuru fasulye değil, çorba.
Kalk, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Zerrin abla bir de pişi çabuk kapatıyor altını.
Evet.
Dayanamıyorum ya, dayanamıyorum.
Dayanamıyorum diyor.
Vallahi dayanamıyorum.
Lezzetli yemek yiyemiyorsun ama.
Gerçekten dayanamıyorum. Ya bu bu e, zeytinyağlıya yazık bu.
Ya o günkü sarma tövbe bir tane ağzıma vurmadım.
Buna ben et isterim ben. Hangisini?
Pişmemiş. Hırt hırt pirinç.
O pişecekti. Ona su koyacaktın, ben öyle piş, pişirecektim tekrar.
Ee?
Çünkü e, yenmez diyerekten akşama doğru yapmıştım ya.
Söylemedi.
İşte bendeki ay salaklık, çok özür dilerim.
Yürü kadına.
Tüh, çöpe gitti. Tüh, yememiştir.
Niye çöpe yemediniz mi? Ben yemedim. Duruyordu.
Yo, biz yedik. Biz yedik. Biz pişirdik yedik ama.
Pişirdi, pişmeden sonra.
Bunları niye koyacak kap getirmedin?
Yok işte, biliyorsun beni. Onu getirmem.
Bu ne? Bu nasıl fasulye?
Ya bir hafta oldu.
Yayladan gelmiş.
Ya bu yenmez mi yoksa söyle be.
Teyzem ne pastalar yapardı değil mi teyze?
Ayşe Hanım ya, arkadaşlar yenmez mi
Ha, her şey yalan oldu.
Teyze defterin vardı.
bu? Köy kadını.
Ne oldu bilmiyorum vallahi
Yenir mi?
Pasta defterin.
da.
Tamam, sanki.
Ee, daha bir yerde attılar mı duruyor mu?
Ama çok güzelmiş. Sen yani Perşembe'den bu yana.
Ondan bak tarifleri alır yapardık ya.
Yani Serpil'den kuru fasulye tarifi alın bence.
Ee, Serpil,
Sen, ay,
Serpil.
benim fa-
Serpil seni de motor çarptığı gün ben sana memur pastası
Sen bunların hiçbir şey yedirmiyorsun ya.
Evet ya, böyle söylüyor ya.
yapıyordum. Hatırladın mı? <laughs>
Bir de ben alın bir bu Tövbe
İlk, biri diyor ilk defa yediği ya.
Ben mi?
biri diyor tarifini alın.
Tövbe ya.
Kim?
Yani
Tövbe ya.
Serpil.
he.
Serpil'i motor çarptığı gün.
Teyzem pasta tarifini sor şey defter.
Defteri, ha, defterinde e, pasta tarifi defterinde.
Öyle vallahi ben doğru söylerim yemek konusunda. Bunu beceremeyiz.
Defterinde Ayşe Hanım'ın keki, Fatma'nın e, şeyi,
Gene bunu ye yedirmeyin. <laughs>
Ha.
e, sandviçi,
Bizim aldığın yemeği güzel oluyor.
Poğaçası.
poğaçası, evet öyle. Bir de öyle eğri büğrü yazıyor ki annem.
O da şey ya Sebze ağırlıklı olduğu için.
O yağlı.
<laughs> Çok eğri büğrü yazıyor annem.
Ee, ne olsun?
Teyze nerede şey?
Ha.
Bak Perihan'ın anneme nasıl benzedi şu anda.
Ne?
Anneme benzedin şu anda gülünce.
<laughs> Öyle mi?
Tar teyze, tarif
Ay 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 ay.
Ya ablam daha beyazdı, süt beyaz.
defterin. He,
He, öyle
He.
ya.
miydi?
Ben,
Öyle.
Annem
ben
Öyle teyzemler beyaz.
Beyazdı peteği.
Nurse teyze, teyze tarif, tarif
En beyaz teyzem, renkli gözlü teyzem var.
Üçü de birbirinden güzeldi maşallah.
defter, tarif defteri nerede?
Vallahi ben bilmiyorum Serpil nereye koyduysa.
E, biz de senin tariflerini yapmak istiyoruz ama.
Safiye abla annemin banyoda keselenirken kiri bile beyaz çıkıyormuş senin öyle diyor.
Aa, kadının kiri bile beyaz çıkıyor. Biz keseleniyor kapkara çıkıyor.
Serpil, benim pasta defterim nerede?
Bir yerlerde anneciğim vallahi bilmiyorum.
Yani tarifini alacağız
Ay hay
Serpil
ama.
hay ya.
şurada üçünün resmi vardı, üç bacının. O nerede?
Vallahi bir yerlerde emoşum ya. Hiç bilmiyorum.
İyi. O, o dostaymış. Üç.
Üçü boy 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 Okan
Oğlum yorulma, ayakta dur.
Hmm, yok çok rahat.
Gülşen teyzem ortada. Boyu kısa.
Ee, kısa boyluydu hepsi.
Tabii tabii. Kısa boylu Sema aynı Gülşen teyzem.
Ay, merdivende durmuşlar basamakla sıraya göre.
İşim var.
Evet işi var, işi var, işi var.
Buradan bak.
Niye sıraya göre?
Ne kılıkla?
Ee, şey üç bacı durmuşsunuz eski evde.
Ne olacak böyle gezdiriyor zaten.
Hı.
Buraya geldim bakma.
Bir tane dün geçiyor.
Ha.
Oğluna gidecek.
Şuradan mı gidiyordum? Dün gitar mı gidiyordum?
Üç bacı giyerdi mantoları tık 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 tık.
Ha.
Ee, dün Gülşen teyzemle Marilyn Monroe diyorum ben ona.
Yani böyle yirmili yaşlarda var yok.
Kısa saçlı ve
Bir tane gömlek
Gülşen ablam öldü
açmıştı.
şuralar
değil mi?
Öldü.
yırtılmış yani ne derler. Ay çok kötü. Onu nasıl giydim diyorum çocuğum her taraf iğrenç gözüküyor.
Ah, haberi gelmiyor ya.
Görüntü kirliliği yani.